Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hodja English Channel. How are you today? I hope everything is okay and everybody is fine. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz Past Simple Tense, di'li geçmiş zaman ikinci bölüm. Daha önce biliyorsunuz was, were yani durum belli, belli eden e, Past Simple Tense geçmiş zamanı işlemiştik. Şimdiki dersimizde ise fiillerle beraber, aktivitelerle ilgili Past Simple Tense yani geçmiş zamanı işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, daha önceki dersimizde was, were yani e, durum ifade eden şöyleydi, buradaydı, oradaydı, hastaydı, okuldaydı, e, evdeydim, e, İzmir'deydim gibi ifadeleri kullandığımız cümleleri görmüştük. Bu dersimiz bu dersimizde ise past simple tense yani di'li geçmiş zaman fiillerle nasıl kullanılır onu göreceğiz. Olumlu, olumsuz ve soru cümlelerine bakalım ilk önce. İlk önce biliyorsunuz her cümleden önce, her tense'ten önce I, you, we, they, he, she, it yani öznelerimizi kullanıyoruz. Arkadaşlar öznelerden sonra cümlelerimizi kurarken cümlelerimizi kurarken yani past simple tense ile beraber fiillerin örnek bir fiil yazalım. Fiillerin sonuna ed getiriyoruz. D, E D ya da I E D. Birazdan onunla ilgili alıştırmalar yapacağız. Mesela I played tennis. Başka bir kalemle yazayım. I played tennis yesterday. Dün tenis oynadım gibi. Evet, I e, they played tennis yesterday. E, we played football two days ago. İki gün önce futbol oynadım. Biliyorsunuz bu geçmiş zamanla ilgili zaman ifadelerini ago, last bu ifadeleri bir önceki dersimizde görmüştük. Şimdi burada da örneklerde yine görmeye devam ederiz. Evet, birazdan örnekleri yapacağız. Şimdi bu olumlu cümle fiilimizin sonuna ed geldi gördüğünüz gibi. Play oynamak, played oynadı. Hmm. Ama arkadaşlar e, fiillere ed gelir de düzenli fiillere D, E D ve I E D üç şekilde gelebilir. Nasıl ona bir bakalım. E, fiillerimiz eğer düzenli fiillerimiz, İngilizce'de düzensiz fiil de var. Ondan birazdan bahsedeceğim. Normal fiillerimizin sonuna eğer fiillerimiz E ile bitiyorsa geçmiş zaman yapmak için bunları arkadaşlar D ekliyor. Mesela like sevmek ya. Like, liked, sevdi. Hate, nefret etmek. Hated, nefret etti. Love, sevmek. Loved, sevdi. Yani zaten sonu D, E ile bittiği için sadece D getirmek yetiyor. Diğer fiillerimizin sonuna ise E D geliyor. Watch, watched. Wash, washed. İdi. Play, Played. Tabii arkadaşlar burada size bir şey daha, şunu bir şey daha söyleyeyim. E, bu fiilleri okurken öğrencilerimiz genelde yanlış yapıyorlar. E, mesela watch, watched, wash, washed şeklinde. Bu şekilde değil. Watch keskin, e, sert biterse watched t şeklinde söylüyoruz. Watched gibi. Ama play gibi böyle ya da listen dinlemek, listened, played şeklinde, d şeklinde söylüyoruz. Ama bakın şuradaki gibi hate, t ya da d ile bitiyorsa fiilimiz normal yalın hali D ya da E D geldiğinde o zaman hated, it şeklinde söylüyoruz. Hated şeklinde söylüyoruz. Bakın burada love, loved, like, liked şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim e, fiilimizin sonu y ile bitiyorsa ve y'den önce bir tane ünsüz harf varsa ya da ünsüz harf varsa daha doğrusu e, şu şekilde yapıyoruz. Hemen örnek yapalım. E, sondaki y'yi kaldırıyoruz. Bakın sondaki y'yi kaldırıp i, e, d getiriyoruz. Study, studied. Tidy, çal-, düzenlemek. Tidied, düzenledi. Carry, taşımak. Carried, taşıdı. Anladık değil mi? Yani sonu y ile bitiyor. Y'den önce bir ünsüz harf var. O zaman y'yi kaldırıyoruz. E, I, E, D getiriyoruz. Bakın play de y ile bitiyor ama y'den önce ünlü harf olduğu için bu kural geçerli değil. E D getirme yetiyor. Sonu y ile bitiyor. Y'den önce ünsüz harf var. Y'yi kaldırıp I, E, D getiriyoruz. Bunun e, çalıştı, düzenledi, taşıdı gibi örnekler, e, cümleler kurmak için bu şekilde yapıyoruz sayın arkadaşlar. Evet, e, burada söylediğimiz e, örneklere bakalım. Mehmet watched T V last night. Geçen gece televizyon izledi. Nasıl yapıyorduk? Watched T V, izledi. I prepared the dinner yesterday. Dün e, akşam yemeğini hazırladım. E, nasıl? Sonu E ile bittiği için prepared gelmesi yetiyor. We climbed Mount Spil in two thousand twelve. iki bin on ikide Spil Dağı'na çıktık, tırmandık. We climbed. E D geliyor. Ondan sonra my sister studied. Study biliyorsun normalde Y ile bitiyordu. Y'yi kaldırıp I E D. My sister studied geography three days ago. Üç gün önce kız kardeşim coğrafya çalıştı. Gördüğünüz gibi D, E D ya da I E D getiriyoruz fiillerin sonuna olumlu cümle yapmak için. Şunu yaptı, bunu yaptı, şuraya gitti, buraya geldi, temizledi, baktı, gördü gibi d'li d'lı anlamları vermek için bu şekilde yapıyoruz. Ee, peki arkadaşlar, burada bakın farklı renkle yazdım. Ben de fiilleri de şuraya yazdım. Burada ne yapıyoruz?
Biraz önce söylemiştim birkaç dakika önce hatırlarsanız. Düzenli fiillerde fiillerin sonuna D, E, D ya da I, E D geliyor. Ama İngilizce'de düzensiz fiiller de var. Hmm. Artık önümüze böyle bir şey çıktı. Düzensiz fiiller. Ya düzensiz fiil demek ne demek? Bu kurallara uymayan, sonra D, E, D, I, E, D gelmeden geçmiş zaman ifadeleri farklı olan, geçmiş zaman yapıları farklı olan fiiller. Mesela swim gördük burada, yüzmek biliyorsunuz. Bunun sonuna, bunun sonuna swimmed şeklinde E D getirmeyeceğiz. Mesela see görmek, sonra D, see şeklinde ya da win kazanmak, winned şeklinde E D, D, E D getirmiyoruz arkadaşlar. Bunların ayrıca bir listesi var. Şimdi o fiil listesine bir bakalım. Burada biraz e, küçük gözüküyor belki ama arkadaşlar herhangi bir İngilizce kitabının arkasında ya da e, internetten falan bulabilirsiniz. Irregular verbs, yani düzensiz fiiller dediğimiz irregular verbs, düzensiz fiiller. İngilizce'de bu şekilde bundan biraz daha az, biraz daha fazla düzensiz fiiller var. Bu fiilleri nasıl kullanıyoruz? Bakın burası base form dediğimiz, yani fiilin ana, yalın, e, temel, sade yapısı. Yalın hali daha doğrusu. Bizim kullanacağımız şimdi past simple tense, yani fiil, fiilin ikinci halleri dediğimiz past simple tense bölümleri. Become, became. Mesela bir önceki alıştırma swim görmüştük değil mi? Swim neymiş? Bakın swim şu tarafta. Evet, şurada bakın swim, swam, yüzdü ya da yüzdüm derken see görmek demiştik. Ee, o da şuradaydı. See, saw. See, saw. See görmek, saw gördü gibi. Bunlar arkadaşlar fiil listeleri, düzensiz fiil listeleri. Bunları herhangi bir yerden bulabilirsin. Ben hem herhangi bir elimde olan eski bir İngilizce kitabından gördüm. Size bunları göstereyim. Evet, e, düzensiz fiil listesini gördünüz. İşte bu fiiller, mesela swim, o da söyledik ya biraz önce. Geçmiş zaman yaparken, yani Jack ve John e, havuzda dün öğleden sonra yüzdüler. Swim, swam. Yani fiilin ikinci halini yazıyoruz. Irregular verb listesine bakarak. I an accident last Tuesday. Geçen salı günü bir kaza gördüm. See görmek. Onun past tense'i, yani ikinci hali saw. You the big prize. Büyük ödülü kazandın. You win kazanmak. Won ise kazandı. Mesela I won, ben kazandım. You won, sen kazandın. She won, o bayan kazandı. Mehmet won, Mehmet kazandı. Yani hangi özne olursa fark etmiyor arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Yani düzensiz fiiller, düzenli fiiller.
Bir de olumsuz cümle yaparken sen olumlu cümlelerde biliyorsun D, E, D ya da fiilin ikinci hali geliyor demiştim. Fiilin ikinci hali geliyor. Ama olumsuz cümlelerde ise arkadaşlar bu öznelerden sonra didn't, didn't nedir? Şuraya yazayım isterseniz parantezinde. Did not. Bunun kısa hali arkadaşlar. Didn't, did not demek. Nasıl geniş zamanda don't, doesn't oluyordu. Isn't, aren't oluyordu şimdiki zamanda. Geçmiş zamanda past simple tense'de didn't. Didn't ondan sonra fiilin yalın hali. Yani birinci hali. Didn't play. Yani E D gelmiyor. D ya da E D gelmiyor. Fiiller mesela swam ise swam ikinci hal değil. Yine normal yalın hali, base form geliyor arkadaşlar. Soruda ise did başa geliyor. Ondan sonra bu özneler, yani I, you, we, they, he, she, it. Bunları ben kısaca özne diye yazayım. Sonra da fiilin yine yalın hali geliyor arkadaşlar. D, E, D gelmiyor ya da ikinci hali gelmiyor. Sonra nesne tenis, futbol, basketbol neyse söylüyoruz ve soru işareti. Sorularımız da bu şekilde. Şimdi hemen örnek bakalım. Orhan, e, bakın parantezine not do, yapmamak, yani olumsuzluk belirttim. Orhan didn't do his homework yesterday. Dün ödevini yapmadı. Bu da soru. Go gitmek fiiliyle. Did Merve go to school last week? Merve geçen hafta okula gitti mi? Gittiyse nasıl söylüyorduk bu soruları hatırlıyorsunuz artık siz. Yes, Merve kız olduğu için she, sorumuz did'le olduğu için yes she did. Eğer gitmediyse okula no she didn't diyoruz. Tabii yine geçmiş e, öbür tense'lerde söylediğimiz gibi bunu uzun cevap da verebiliriz. No, she didn't go to school last week. Ya da yes, she, go'nun ikinci hali went arkadaşlar, gitti. O listeye bakarsınız. Yes, she went to school last week. Evet, geçen hafta okula gitti şeklinde söyleyebiliriz. Yani go, isterseniz buraya yazalım. Go'nun ikinci hali went. Gitmek. Hiç alakası yok gibi gözüküyor. Hiç harfi benzemiyor ama bu şekilde arkadaşlar. Gelelim bu e, yaptığımız örneklerle ilgili, daha doğrusu öğrendiğimiz konuyla ilgili örneklere. Ama ilk önce bakın geniş zamanda do'la ve does'la başlayan iki tane soru sordum. Yani karşılaştırmanız kolay olsun diye. Do you speak Russian? Rusça konuşur musun? Bu nedir? Genel ifadeydi biliyorsunuz. Konuşuyorsan yes I do diyorduk. Çünkü sorumuz do ile başlıyor. başlıyor. Ama konuşmuyorsak, konuşamıyorsak, konuşmuyorsak no, I don't. Hayır, konuşmam. Ya da no, I don't speak Russian. Hayır, Rusça konuşmam. Ya da yes, I speak Russian. Evet, Rusça konuşurum diyebiliriz. Does your brother like ice cream? Erkek kardeşin dondurma sever mi? Severse, bu da bakın does'la başladı sorumuz. Yes, he does. Evet, sever diyebiliriz. Ya da uzun cevap yine yes, he likes ice cream diyebiliriz. Sevmiyorsa no, he doesn't. No, he doesn't şeklinde söylüyoruz. Sayın arkadaşlar, uzun cevap ise no, he doesn't like ice cream. Gelelim üçüncü soruya. Bakın üçüncü soru artık bugün öğrendiğimiz did ile başlayan past simple tense'li sorular. Did you watch the news last night? Ee, geçen gece haberleri izledin mi? İzlediysen ne dersin? Yes, I did. Şu virgül. Yes, I did. İzlemediysek no, I didn't. Uzun cevap ise no, I didn't watch the news last night. Did Merve do her homework? Merve ödevini yaptı mı? Yaptıysa yes, she did. Yapmadıysa no, she didn't. Did Hasan and his wife? İki kişi artık burada biliyorsun. Hasan ve eşi. Go shopping last weekend? Geçen hafta sonu alışverişe gittiler mi? Gittilerse yes. Hasan ve eşi olduğuna göre he ya da she diyemez. They dememiz lazım arkadaşlar. İki kişi çünkü onlar. Yes, they did. Evet, gittiler. Ama uzun cevap verecek olursak yes, they went. Go yerine went kullanıyoruz biliyorsunuz olumlu cümlelerde. Yes, they went shopping last weekend diyebiliriz. Gitmedilerse no, they didn't. Hemen uzun cevabı söyleyeyim. No, they didn't go shopping last weekend. Evet, bunlar did'le başlayan sorulardı ve yes ve no soruları. Cevabı yes ve no olan sorulardı. Ee, <coughs> bir de soru kelimesiyle başlayan sorular var. What time? Saat kaçta? Bunu daha önce görmüştük. What time did you get up this morning? Bu sabah saat kaçta kalktın? Buna yes no diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. Ne istiyorsa onu söyleyeceğiz. Ya kısaca at half past seven. Saat yedi buçukta diyebiliriz. Ama biz uzun cevap verelim. I get up kalkmak arkadaşlar burada düzensiz bir fiili. Bunu o listeye baktığımız zaman göreceğiz ki get ikinci hali got. I got up kalktım. I get up değil. Ya I get up derse kalkarım olur. I got up. I got up at half past seven. Bunu rakamla da yazabilirdim ama tekrar etmiş olursunuz. Yedi buçukta kalktım. What did Emre do after school yesterday? Dün, dün okuldan sonra ne yaptı? Emre ne yaptı? Ne yaptıysa onu diyelim. He ne yapmıştır? Ee, he went to cinema. Go biliyorsun gitmek. Went ikinci hal. He went to cinema diyebiliriz. Ya da he played basketball. Basketbol oynadı diyebiliriz. Ya da he rode ride arkadaşlar bisiklete, motora, e, ata, o tür şeylere binmek. Bunun past tense'i yani ikinci hali arkadaşlar rode. D harfi. He rode his bike. Bisikletine bindi. Bu şekilde e, örnek cümleleri bu şekilde yapabiliriz. Yani değişik daha başka cevaplar bulabiliriz. Gelelim son sorumuza. Who came home last night? Dün gece eve kim geldi? Tabi burada özne bilinmediği için, özneyi sorduğu için arkadaşlar e, hemen bakalım. Who came home last night? E, geçen gece, dün gece eve kim geldi? Özneyi soran sorularda kim soran soru who'yu kaldırıp özneyi getiriyoruz sadece. Yapacağımız bu. Who came home? Eve kim geldi dün gece? My father. Babam. Ya da Ömer came home last night. My father came home last night. Ee, Osman came home last night. Ee, Melike came home last night gibi e, who'yu kaldırıp özneyi getiriyoruz. Tabii come gelmek biliyorsunuz. E, hemen onu da şuraya belli edeyim. Fiillerin artık birinci, ikinci hali. Come normal hali biliyorsunuz. Came ise onun geçmiş zamanı. My father came home last night diye uzun cevabı söyleyebiliriz. Biraz daha uzatabiliriz. Evet arkadaşlar, past simple tense'imiz, di'li geçmiş zamanımız bu şekilde. Ee, burada dikkatimizi çekmesi gereken e, normal fiillerin sonuna D, E, D, I, E, D geliyor. Nasıl geleceğini burada anlatmıştık. Bir de düzensiz fiiller vardı ki bayağı uzun. Onları bol bol tekrar ederek ve alıştırmalar yaparak aklımızda kalır. Ee, o herhangi bir yerden, dediğim gibi internetten falan çok rahat bulabilirsiniz. Fiillerin ikinci hallerini, hatta öğrenirken şiir gibi mesela come, came, come, become, became, become, go, went, gone gibi e, kafiyeli şeklinde ezberlenebilir, akılda kalıyor. Bol bol alıştırmalar yaptıktan, küçük basit hikayeler okuduktan sonra geliştirebiliriz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, tekrar görüşmek üzere. See you later.